Kimler kırmızı gözlü ağaç kurbağası çizmeye hazır? O zaman hadi başlayalım. Önce kurbağamızın başını çiziyoruz. Şimdi sıra gövdesinde. Kırmızı gözlü ağaç kurbağaları yağmur ormanlarında yaşarlar. Şimdi kurbağamızın gözlerini yerleştirelim. Başının üzerinde iki tane kocaman göz. Kurbağanıza benim yaptığım gibi uzunca bir ağız çizebilirsiniz. Her ne kadar bu çizimde gözükmese de kurbağaların yapışkan dilleri vardır ve bu yapışkan dilleriyle sinek ve güve gibi canlıları avlarlar. Kurbağamızın karnını çiziyoruz. Şimdi kurbağamın gövdesinin iki tarafına bacaklarını çiziyorum. İşte böyle bacakları uzatıyorum ve ayak parmaklarını çiziyorum. Kurbağamızın gövdesinin ön kısmına iki tane kol çiziyor ve parmakları da ekliyoruz. Kurbağam havada durmasını istedim. Onu bir yaprağın üzerine yerleştiriyorum. Siz de benim gibi yapabilirsiniz. Şuralara da birkaç tane süs ekleyelim. Siz de benim yaptığım gibi çiziminize istediğiniz süslemeleri ekleyebilirsiniz. Eskiz çizgilerimin üzerinden kalemimle bastırarak geçiyor ve onları iyice belirginleştiriyorum. Şimdi sıra siyah kalemli çizgilerimizin üzerinden geçip onları boyamaya hazır hale getirmekte. Kurbağalar yemeklerini yutmak için gözlerini kullanırlar. Nasıl olduğunu merak ettiniz mi? Bunu araştırmaya ne dersiniz? Bu arada biliyor musunuz, kurbağalar susadıklarında bizim gibi su içmezler. Suyu doğrudan ciltlerinden emerek vücutlarına alırlar. Ve işte kurbağamız renklendirmeye hazır. Kurbağamın karnını açık bir renge boyadıktan sonra gövdesini yeşil renge boyuyorum. Bu arada aman dikkat edin, elleriyle ayaklarını boyamayın. Oraları yeşile değil başka bir renge boyayacağız.
Kurbağamın kollarıyla bacaklarını bir ton daha koyu bir yeşille tekrar renklendiriyorum. Kurbağamızın ellerini, ayaklarını ve gözlerinin içini kırmızıya çalan bir tonla boyuyoruz. Bu arada yaprağımızı da renklendirmeyi unutmayalım. Süslemelerimizi de renklendirdikten sonra kuru boyalar yardımıyla gölgelendirmelerimizi yapıyoruz. Kurbağalar aynı anda karşıyı, yanları ve yukarıyı görebilirler. Kocaman gözleri onların tehlikeleri fark etmelerine ya da yemeklerini yakalamaları için avlanmalarına yardım ederler. Son dokunuşlarımızı yapıyoruz. Ve işte kırmızı gözlü ağaç kurbağamız hazır.